Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Instagram hesabında bir tane imzalı forma çekilişi yapmıştık. Bunun sonucunu videonun sonunda öğrenebilirsiniz. Bugün yanımda Azim Futbol ekibi var ve Azim Futbol benim futbolcu kartımı oluşturacak. Bakalım kaç overall'a sahip olacağım. Burada da logolarını görüyorsunuz.
Çok bir overall'a sahip olacağını düşünmüyorum.
Şut ve hızdan ümitliyim ben. Şut ve hız.
Ben de defanstan bir tık ümitliyim ama bakalım.
Bakalım nasıl olacak.
Bakalım.
Bakacağız.
İlk olarak hızını ve driplingini tek parkurda yapacağız.
Arkadaşlar, bu videodan önce de çok uzun bir video çektiğimiz için bu videoda tam performansım gösterilmiyor. Bu bir bahane değil, bu bir gerçektir yani. Şimdiden söyleyeyim.
Gösteriyorum sana. Topu aldım. Gittin. Tamam mı? Buradan geçtin. Geçtin. Gittin. Topu burada bıraktın. Deparla koştun. Tamam.
Oradan sonra patlıyorsun.
Anladım.
Ondan sonra bizim yanımıza geldin mi finish.
Bu arada güçlerimi onlar benden habersiz bir şekilde puanlayacaklar. Videonun sonunda öğreneceğim. Umarım iyi puanlarlar. Umarım adil olursunuz ya.
Adil, adil.
Adiliz ya, rahat ol.
Umarım yani adil olurlar.
Adil.
3, 2, 1. Evet. Dribbling cacık. Yok yok. 9 saniye.
Kaç saniye? Bence gayet iyi.
9 saniye.
9 saniye.
Gayet iyi 9 saniye.
Nokta atışı söyleyeyim mi? 70.
Ümit öldü.
70.
Ben 69, 68 geçti aklıma.
65'te anlaşalım o zaman.
Nasıl anlaşma bu? <laughs> Nasıl ortasını buldun?
Bir dakika sen git, bir sene oralıyız.
Bir saniye. Ortası nasıl 65 olabilir?
68 abi.
67.
68 çok iyi. Ne oldu?
Ay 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 68'e.
60.
68.
67 geçti.
Hız ne diyorsun?
Hız. Sondaki patlamacılığı benim evet hoşuma gitti.
Patladı mı? 80.
Ama o kadar da değil.
75, 80.
79, 75.
Tamam hadi 75 olsun. Tamam hadi. Tamam 75.
O zaman 75 yaptık şimdi.
Şimdiki etapımız pas etabı. Bakalım kaç overall pasa sahip olacak.
3 pas atacak. Biri yerden, biri havadan, biri de ayak dışı.
Hedefim tam karşımda.
Hedefi karşıdaki Ahmet kardeşimiz.
İlk yerden mi atıyorum?
İstediğinden başlayabilirsin.
Ahmet sabit dur. Yakından geçti.
Ben bilmiyordum onu.
Yakından geçti, yakından.
Tamam biz
Ama zemin eğimli bir de.
Evet, evet.
Şakasız.
puanlama bizim. Şimdi bir dakika, zemin eğimli mi?
Tamam neyse. Yani zemin eğimli. At hadi.
Tamam ben atayım bir tane, zemin eğimli mi verelim.
Tamam at. At bir tane hadi bakalım.
Ahmet dur abi yerinde.
Hemen bir Ömer Bey denesin.
Hadi bakalım. Eğimli abi işte görüyorsun.
Yani.
Eğim var o tarafta.
Yani şahsen kaleye gitmedi ama.
O tarafta biraz eğim var. Neyse şimdi havadan atacağız. Orada eğimin bir bahanesi yok. Gol. Şut çekmedik mi?
Şutu mu yorumluyorduk?
Abi pas çok zor ya.
Şutu mu
Şutu mu yorumluyorduk?
Pas gitmiyor.
yorumluyorduk yoksa pası mı?
Pas gitmiyor.
Tamam.
Olsun, olsun.
Tamam. Bir de ayak dışım var.
Ayak dışı deneyelim bir de. Ayak dışı.
Ayak dışı mu? Tamam.
Çok yakın abi. Bir adımına gitti.
Abi bu hadi buna bir şey demedim.
Bunu iyi vermeniz lazım. Çok bir adımına gitti.
Hadi sen çık yarışın.
Son şutta gerçekten son şutta kurtardı.
Çok geldin sen. Bunu var ya.
Bunu gerçek şutta atarsan yani bilemiyorum.
Ah, bunu iyi veririm.
Yani evet.
İyi geldi.
3 pas. Ben kafamda overall'ları bir şey yaptım. Ama üçüncü de kurtardı biraz ama ben yine de max verebileceğim puan 60.
Bayağı kötüydü. Yine son pastan ayak dışı en zor olanı. Yani o yüzden bir tık daha elimli bulundu.
Kaç?
66, 66 diyorum.
5'te anlaşalım.
Tamam.
5 mi 0-5?
Ya sana ne oğlum? Hoca benden iyi.
<laughs>
Şu anlık bu şekilde.
Pas bitti.
Şimdi ne var? Şimdiki etabımız şut etabı. Bunda kendime çok güveniyorum. Bence bir 90'ı falan zorlayacağız arkadaş.
Bir tane giden top, bir tane gelen top, bir tane de duran topa şut vuracak.
Evet.
Biz de onları oylayacağız.
Evet. Yani.
Köşeye gidiyordu. Kaleci onu kurtaramazdı.
Zaten dışarı çıktı. <laughs> Niye kurtarsın?
Direkte ama içeri giriyordu. Kaleci onu kurtaramaz. Direkt.
Tamam.
Kaleci onu kurtaramazdı.
Şimdi aynen.
Ya hantal gitti bence.
Falsoya bakın biraz.
Çok da hızlı değildi.
Ölü gitti.
Evet.
Ağladı. Hüngür hüngür.
Evet.
Abi 30 metreden vuruyoruz ya.
30 metreden vuruyor. Ahmet bir dakika kaç oradan. At topu.
Atma atma. Dışarı açacak ya.
Atma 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 atma.
Yok yok at at.
Ya yok.
Burada Ömer abi iyi vuracağını
30 verdim şu an.
Değil mi?
iddia ediyor ama
30 verdim.
Sesi gördün mü?
normalde iyi vursa bile o kadar yorgun olduğumuz için artık topu kaldıracak gücümüz yoktu.
30'dan bir tane IQ yukarı verdim.
Yaklaşık 3-4 saattir video çekiyorduk çünkü.
Evet şimdi duran top.
Ayak
Bu da kanıtı yani.
Bir duran top.
Duran top. Biraz
Evet free kick şekli.
Bir şekli yani.
O gittikçe kaleye yaklaşıyor bu ama şimdi.
Ortamasa penaltı vuracak evet arkadaşlar.
Güldürmeyin ya.
Tamam hadi bunu.
<laughs> Bir de suçluyuz olduk.
Güldürmeyin. Hocam yemin ederim ayaklarım gidiyor. Ben giderken de düşeceğim sandım ama.
Ya sen topçu değil misin? Topçular günde 2 saat 2 kere atma idman yapıyorlar. Yani 4 saat.
Abi ne topçusu Allah aşkına ya.
Tamam oradan vur.
Çok falso veriyorum ya.
Yeter mi bu kadar?
Falsom 99.
Falso diye bir seçeneğimiz yok maalesef.
Bizi oyluyoruz mu?
Oyluyorsunuz abi.
Oynayalım yani.
Ama bak lütfen objektif bir oylama istiyorum.
Gayet objektifim.
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Bir tane kaleye vuran.
Bak, ilk şut 60, ikinci şut 70, üçüncü şut 80. Üçünü toplayıp 3'e bölelim. Çıkan sonucu yazalım.
Ne?
İlk şutun overall'ı 60, ikinci şutun 70, 80 diyelim. Bak şimdi. Hesap makinesi de yapalım.
Ben ilk iki şuta 50'den <laughs> yukarı vermem de hadi.
70, 80, yok 60, 70, 80, 60, 70, 80 eşittir 210 bölü 3,
Artı 5 falan ekleyin bak, falsoları unutmayın.
70.
70. 65.
Benim zaten öyle bir şey geçiyordu aklımdan.
Tamam 70 o zaman yeter.
Ben hani misafirimiz 70. 3-4 falan ekleyelim oraya.
Aynen 70. Yes.
O zaman Budur şu an.
Şimdi
Defansa geçeceğim. Fiziğimle onları savunmaya çalışacağım. Bakalım kaç puan verecekler. Hiç objektif davranmıyorlar ama umarım bari bu etapta objektif davranırlar.
Yapamadım hareketi.
bu
Değil mi bu da?
güzel. Tamam.
Bu da kartta mevki santrfor ama onu değiştirebilirsiniz.
Yo, santrafora göre ya.
Niye?
Santrafor da
Zaten daha çok defansa <laughs> doğru evrildi bu.
yo, kalabilir santrafor ama hani de santrafor da defansa geçebilir.
Olabilir. Barış Alper her yerde oynuyor.
Mesela. Şimdi defans fizik aynı anda yaptı. Hadi fiziğini çok kullanmadı. Ben basic 70 veririm.
Yani.
Ama defansı konusunda eksikleri var.
Defans konusunda ben kendimde bir stoper olarak beğendim. Uzaktan izliyor, takip ediyor.
Evet.
İlkine ufak bir hata oldu ama ben gene 84 vermek istiyorum.
Güzel. Ben de 82 düşündüm. 83'te anlaşalım. Nasıl bir 8 oldu bu?
Keşke ben yazsaydım.
Fizikte 70 mi diyorum?
Fiziği farklı bir şekilde mi değerlendirsek bilemedim şimdi. Şöyle bir alıcı gözüyle baksan. <laughs>
Yok ya. 70'ten sonrası.
Yani ortalama hani buna bir 73 falan olacak bunun. Hani 74 falan verelim.
Ha.
Tamamdır.
Kart bu şekilde. Şimdi biz kartı buralarını toplayıp buraya ortalamasını yazacağız.
Takımdan dolayı birkaç overall arttırın.
Aa, ama bir saniye. Bak çok doğru şey söyledi.
Takımdan dolayı arttırmanız lazım abi.
Azim futbolda oynuyor.
Şunu şöyle 8'e çevir.
8'e çevir.
Yani yükseltmeniz lazım.
Bunu 8'e çevirebilirim.
Oha. Ha tamam.
Bunu 8'e çevir.
Buna da sayın bak direkt. Crossbar.
Bu 8.
Tamam. Öyle olsun hadi.
<laughs> Bu 8.
Burada şu an sence hızını kaç vermişizdir?
Evet.
Hızım 75-80 arası diyorum.
Tamam. Şut.
Güzel tahmin, güzel tahmin.
Güzel tamam.
Şuta objektif davranırsanız 75'ten üst 78 diyorum. Şuta.
Tamam.
Davranmamışız.
Davranmamışız diyelim o
<laughs>
<laughs> Pas mı şimdi?
zaman.
Pas kötü gitti.
Fazla fazlaca objektif davrandık.
Pas 65-70 falan zaten öyle normalde de.
Tamam. Dribbling.
Dribbling bir 75'i var en az ya. 80'e bile olur.
Ama iki tane topa takıldın.
Orada evet. Dubai'ye takıldım.
Bir tane takıldık ya orada.
Ama iki tane gitti orada arada.
Tamam o zaman 70 olsun o da.
Tamam. Defans fizik.
Defansa da bir 65 falan vermişsiniz de. Forvet kartı zaten o.
Aa.
Çok, çok daha mı yüksek?
Aa, yok. Bir de defansı fiziğine ve defansını yüksek verdik ya.
Defansa evet.
Allah razı olsun. 80 diyoruz o zaman ikisine de.
Tamam.
İkisine de 80.
Peki genel rating nedir?
Evet.
77 falandır.
Takımından dolayı fazlaca,
Takımdan dolayı kendimiz de Azim Futbol'dan dolayı birazcık verdik.
<laughs> 77 falandır o zaman.
Ha, biz sana kartını gel buraya takdim edeyim. Bu 75'ti normalde.
Bakayım.
Biz bunu 10 puanda takımdan...
evet.
85 mi?
Evet.
Oho!
Takımdan 85.
Süper. Ama bu forvet çok iyi defans yapıyor herhalde.
Evet.
Evet. Sen Barış Alper
İyi bir defans.
Barış
klasmanında böyle her
İyi bir
Alper.
yerde
defans o zaman yani. Top çalıyor, gol atıyor ileride.
Evet, çok iyi. Aynen.
İyi olmuş ya. Yani bir şutta biraz sıkıntı yaşadık. O da video yorgunluğundan dolayı sizin de bir kanalınıza video çektik. O videoyu da izleyebilirsiniz yukarıda kartlardan. Yoksa biliyorsun abi orada o videoda gördün olan şeyleri yani.
Evet.
Bayağı iyi bir video oldu.
yani gördük. O videoda iyiydi.
Yani.
Hasan kötüydü biraz.
O videoda ben bayağı kötüydüm.
<laughs> Neyse yani bence gayet beğendim kartı. 75 artı 10 oldu. Siz de yorumlarda belirtin. Sizce adil bir kart oldu mu?
Bence fazlaca.
Bence de adil oldu.
Bence çok adil oldu.
Bence de adil oldu.
Ya o 60 dedi, ben 70 dedim, öyle diyeyim mi de.
Yani abartmadık. Yok yok abartmadık. Gayet iyi oldu bence de. Bu videoya katıldıkları için Azim Futbol ekibine çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ve kanalda abone olmayı unutmayın. Çekilişin sonucuna geçelim. İşimiz de sonuçlandı. Çıkan arkadaşımızı şimdi Ömer abi sizlere gösterecek kameradan. Arkadaşımızın bize ulaşması gerekiyor. Bir hafta süresi var. Bir hafta ulaşmazsa yedek bir tahlili seçmemiz gerekecek. Arkadaşımız bize mutlaka ulaşsın. Instagram hesabımdan beni takip etmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.